Ege Yaş Meyve ve Sebze İhracatı hedefi 1 milyar 100 milyon dolar. Hedefe dair açıklama Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Hayrettin Uçak'tan geldi.
2021 yılı içerisinde ilk 9 aylık bir ihracat rakamlarına bakarsak 850 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. İnşallah bunu 1 milyar 100 milyon civarında bir hedef bekliyor, koyduk ve inşallah bu rakamı tutturacağız diye düşünüyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Uçak, kış meyvelerine olan talebin önümüzdeki günlerde daha da artacağını belirtti.
Daha yeni yeni havaların soğumasıyla beraber tabii bizim şu anki hasat ettiğimiz kış meyveleri dediğimiz turunçgiller hava soğukken daha fazla tüketilen bir ürün olduğu için bundan sonraki günlerde biraz daha talep artacak diye bekliyoruz. Hasada başladık şu anda enter limonu dediğimiz cins Muğla bölgesinden hasat edip İzmir Seferihisar'daki paketleme evimize getirip burada işletip ihracat iç piyasaya gönderiyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı yetkililerinin de bu süreçte görev aldığını anlatan Uçak, iyi bir sezon beklediklerini ifade etti.
Tarım Bakanlığı'nın görevli arkadaşlarımız, İhracatçılar Birliği şu anda mandalin bahçelerini dolaşıyorlar, biriksini ölçüyorlar. Mandalinanın da izin tarihi belirlenecek. Önümüzdeki günlerde de onun da tarihi kesinleştikten sonra mandalina hasadına da başlayacağız. İnşallah iyi bir sezon geçiririz.